Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine etkinlikteyiz arkadaşlar. Buz mumyamızla burayı duman etmeye geldik. O nasıl düşmedi? Nasıl düşmez? Oğlum ne oldu lan? Abi hepsi takıldı, hepsi takıldı. Aha. O iki kişi. Aldım, ikisini de aldım. Ya şu iç taraf var. Orası yüzünden. Allah! Lan sen nereden çıktın? Kaç kaç kaç. Ulan. Aha. Kolay gelsin. Oo, bu da gitti. Aha, benim baygın burada hala. Galiba kurtulduk şu an. Arkamda çok adam var ama onlar buraya kolay kolay çıkamaz. O yüzden bir şey olmaz bence. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ben şöyle canımı doldururken siz de beğenileri unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu bot herhalde değil mi? Oğlum bir enerji yok mu? Bot değil lan bu. 5 tane kitli bot mu olur? 5 tane kit toplamış. Ya oynayacağım buraya. Önce şu bombayı bir atayım. Evet, patladı bu arkadaşlar, patladı. Lan arkam geldi. Bu bot, tamam, bu bot. Patladı mı adam, fark etmedim. Oy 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 oy, yavaş yavaş. Altta hala biri var. Sakin. Şöyle iyice canımız dolsun abi. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım. Aa, ortaya açtı. Hop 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 hop. Bir geliyor. Budur. İşte şu taramanın güzelliği diyorum abi. Tertemiz gösterdi adamları bize. 9 kill'deyiz. Altından sıkan birileri var. Bakacağım oraya. Şuradan da bir şeyler alalım. O ne lan? O ne ya? Aha. Soldakini vurduk. Şunu çekelim. Dur abi dur, orada killer çalınmasın. Bir dur lan. Ulan o bot bana nasıl refleks attı öyle daha kapıdan çıkar çıkmaz. Ulan bunu çaldılar ya galiba. Değil mi? 9 killdeydim. 3 kişi aldım. 11 kill'e çıktık.
Aha burada. Şuraya molotof. Açısını bayağı bir daraltayım. Aldım. Pompalı. Allah. Ay. Adam silah mı çekemedi, kalkan mı açmaya çalıştı? Yok, kalkanı yokmuş. Silah çekemedi he. Cam falan basıyordu herhalde. Aldım valla. Çok ince duydum o araba sesini, biliyor musunuz? Ama geçmiyor oraya işte. İndirtiyorsun bizi buraya. Nereden çıkacağım şimdi? İçerisi var. Ve 3 mermim var. Lan. Oha, geldi. Araba da geldi bu arada. Bak daha yeni oradan vurdum birini. Tekrar gideceğiz. Bu tarafa doğru bir yere geldi. Aynen bak şu Mirado geldi. Muhtemelen buradan gelecek o. Oo, gelmiş bile. Kardeşim hızlısın. Ama lobiye doğru. Budur. Ortaya açabilirim. Arkadaşlar 10 numara temizlemedik mi yalnız? 17 kill. Sayı çok güzel. Buraya fazla bot geldi bu seferlik. Bir 4 tane falan bot vurdum sadece herhalde. Ama tam 78 kişi daha var. Bir şey değil mi? Çok sağlam bir kill çıkarabiliriz. Ama bugün her günkü gibi değil de bir M4 pompalı yapayım diyorum. Tabii ki de AVM mermilerini bırakmayacağım arkadaşlar. Yani bugünlük böyle olsun. Pompalı oynayalım ya kendimize. Hazır elimizde ısındı pompalıya bak, burada iyi pompalı oynadık. Bugün şov yapacağız abi. Bas. Bir dakika lan. Şurada mermi vardı galiba. Marketten alacaktım da. Boş gitmeyelim. Bu ne lan? Ah be. Adam spor yaparken gitti. Diablo. <clears throat> Ah be Acun abi. Devam. Burayı açtılar bu arada arkadaşlar. Şuradan bakalım. Nerede lan? Yani saniyesi bitti. Normalde senin orada olman lazım. Ah, sağ tarafta. Var mıdır başka? Bence olsa çoktan sıkardı bana. Patladın mı?
Ah şişmiş. Kafa şişmiş de kendi gitmemiş. Ne çıktı buradan? Abi AMR var değil mi? Vallahi gördüm. AMR var. Yani şöyle bir farklı bir kombin yapalım dedik ya. Şunu alayım. 3 seviye balon iyidir bence, kalsın köşede. Oğlum benim neyim var? Şu 5 mermiyi de alayım bari. Ayıp olmasın. Kalsın üstümüzde, lazım olur. En kötü döner alırız, bir şey yaparız. Arkadaşlar önüm fişek. Şimdi bak. Buradan oğlum takla attım, adamlar önümde direkt. Oy. Oy. Çok iyiydiler. Patladın ki. Açık açık oynayacağım. Çok açıktayım. MG'si var. Güzel pikler, güzel pikler ama ne fark eder? Budur. Şimdi bunlardan bir AMR çıkarsa döner o AMR'yi de alırım bu arada. Söyleyeyim. Pompalı çıktı. Yani bir AMR ve pompalı yaparız ama bunda mı acaba? Bu biraz sabit bakıyordu. Bunda olabilir he. Bir keskinlik bir şey vardır. MK varmış. Tokyo'ya gireceğim arkadaşlar. Madem pompalımız var, biz niye sağda solda dolaşıyoruz abi? Bu ne yapıyor? Sen niye dolaşıyorsun? Oy, aklı gitti. Duracağım. Lan ne alaka? Oha! Buggy kill aldı. Ulan bana vermedi kill'i. Buggy'nin arkasına geçtim diye Buggy'ye yazdı kill'i. Oha! AMR mi denedi o bana? Gel bakayım buraya. Sen çok çılgın bir abiye benziyorsun. O ne lan? Oha! Harekete bak. Harekete bak. Vallahi güzel hareketti. O zaman sen şöyle bir pompalı yiyişini hak ettin. Tüh be. Güzel kaçtı adam. Hakkını vermek lazım. Yanlışlıkla mı yaptı, bilerek mi yaptı acaba? Onu şimdi deneyeceğiz. Ne var onda? Oğlum bak hala AMR. Hala AMR denemeye çalışıyor. Adama bak. Alacağım AMR'yi alacağım arkadaşlar, bekleyin. Önce bir şöyle enerjimi, canımı doldurayım. Bu arada o Toki'deki, pardon School'daki Araba neyin nesi diyecektim. Aha vurdum. Tek mi acaba? Yani etrafında görünen kimse yok. Şu loot'a bakalım o zaman. Bir dakika, çok kastı. Yemin ediyorum acayip kastı arkadaşlar. Kesin gelen var. Aşağıda durmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Fena kafa gelebilir buraya. Abi çok kastı. Kesinlikle bir takım geldi bir yere. O at ne orada? O var mıydı orada? O at orada olmaz zaten de. Acaba var mıydı? Yeni mi geldi? Dur abi bakacağım. Çatıda hoplayıp zıplarken vurmasınlar. O yüzden bakayım. Aa, kulübe içinde. Yemin ediyorum kulübe içinde. Ana. Oturmuş burada. Skull sıkıyor. Oğlum bir kutuya bakacaktım, bakamadım. Süpürge de olsun dalacağım. Yakın oynayalım ya full. Zaten AMR'yi aldığımda da M4 yerine alacağım ki. Pompayı bırakmayacağım yani. Ama önce bir şurayı halledeyim, tamam mı? Ondan sonra. Evet bu tarafta. Oo yavaş. Oo, araba altında da varmış. Çatı. Hop çıktım. Güzel. İki galiba. Gel bakayım. Vallahi geliyor. Oo, pompalısı var ha. Ne geliyorsun öyle ha? Yeter lan. Gel sen de gel. Oo. Çatıya mı geldi? Bak bak DBS. Al. Al sana DBS. Biri pompalı almış. Normal shotgun. Biri DBS almış. Ben bunların normal şartlarda girsem arkadaşlar bunlar beni duman edermiş. Artık o AMR'yi alabilirim. İnşallah çok mermisi vardır ya. 5 tane bende var zaten yedek ama. Bir 3-5 tane de onda çıkarsa güzel olur çünkü çok saçma, çok değişik bir kombin yapacağız gene. Bakalım. Hadi bir 20 mermi olsun. Şunu at abi öncelikle. Şunu bir... Ha tamam, bunda işimiz kalmamış. Oo, benim mistik kombin varmış direkt. P90 varmış abi. 7 mermi alınır mı?
Aldım. Aldım gitti. Ama P90'ı almayacağım. Dedim ama. Pompalıyı bırakmayacağımı söyledim.
I got supplies.
Şu an iyi gidiyor. Pompalıyla iyi gidiyor ama şöyle nasıl olacak merak ediyorum ben de. Aha. Motor mu? Araba mı? Bir şey geldi. Vallahi adam geldi. Kaç kişi? Şıp. Aa. Aa ama yani. Ama zaten ikinci silahım AMR. Tek yemezseniz böyle olmaz öyle. Yemeniz lazım. Ben yiyorum. Siz ayıp ediyorsunuz. Ben direkt tek yiyorum yani. Yine çok kasıyor. Araba geldi. Arkadaşlar ne oluyor? Ben buradan çıkamayacağım galiba. Bu defa kaç kişi? Allah! Oo! 3 kişi. Oha! 2 AMR'ye düşmedi. Ama farklı farklı kişiler yedi galiba. Abi direkt dalacağım. Hazır görünüyorlar şöyle. Anam. Ulan adamlar görünürken bile pusu yemeyi nasıl başardım acaba? Aha. Oo, 2 baygın. Nerede bu sonuncu? Şuraya bombe. Çekil bakayım. Ah, taradık onu. Burada. Lan bunu kaldırmış mı? Dur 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 dur. Şıp. Aa bitti. Kaldırmamış. Ama bir tane daha var. Bu tarafta. Aha. Dur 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 geliyorum. Arkamdan da sıkan var. Heh. Tamam botmuş. Ulan etkinlikten beridir ilk defa bot vurdum he. Fark ettiniz değil mi? Bir etkinlikte 4-5 tane mi? 3-4 tane mi ne geldi? Ondan sonra hiç gelmedi. Bir AMR aradım da. Yok bunlarda. Bir yukarı çıkalım. 11 kişi var arkadaşlar. 31 kilimiz var. Bir şey diyeyim mi? 11'ini vursak 42 kill. Temiz. Değil mi? Hepsini vuramayız tabi. İlla ki sağda solda gidenler olacak. Etraf temiz gibi. Bir drop var. Tepede at var. Alan küçük. Biraz daha ortalasam mı acaba? Şöyle bir drop'a doğru gideyim diyeceğim. School. Ulan burayı temizlemedik mi? Bugün ne bir hareketli çıktı ya bu school.
Şu duvar tarafından mı sıktı yoksa içeride mi direkt? Aa, çatıda. Oo. Lan birini vurdular he. İki mi bunlar? Allah. Güzel vurdu. Hayır hayır. Hayır hayır. Git buradan. Git başımdan. Git. Git. Oh, sırtından vurdum düşmedi. Lan düş. Oha be. Adama bak. Atladı. Böyle beklesem gelir mi? Şöyle de bekleyebilirim. Gelmedi. E vururum arkadaşını. Çabuk gel bak. Bitiririm. Şu an arkadaşı onu darlıyor arkadaşlar. Gel artık, gel artık, gel artık, bitirecek beni diyor. E gelmiyor. E hadi ama geldi. Bir tane yedi. Oo. Hah. Yani o kadar şiştin. Düşmen lazımdı. Pompalı mermileri. Bunda bir şey yok. Sen kimsin? Son 6 kişi. Arkadaşlar şuradan çıkalım. Yine bir Tokyo'ya doğru gideyim. Artık son adamlar da Tokyo'ya gelir mi acaba? Ya da biraz daha devam edeceğim. Şu drop'a doğru gideceğim. Bir AMR falan çıkar belki. Araba var. Bir dakika dur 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 dur. Onlar ne öyle? O ne? Oha! Bir baygın. İki olmadı. İki. Gene olmadı. İki. İki artık. Hayır. Mermi bitiyor. İkinci baygın almam lazım. Lazımdı. Yandık. 4 mermi, 4 baygın abi. Hadi bakayım. Dur lan, bende havam var. Tam şu drop'a. Drop arkası iki kişi mi bir kişi mi acaba? Biri orada, onu biliyorum. Tam üstüne şöyle. Bu bayıltma havanı. Bu da bitirme havanı. Ne? Aa. Ulan nasıl düşmüyor? Tam üstüne mi geliyor acaba? Tamam, arkaya attım şimdi.
Baygın. Seni maalesef çekmem lazım arkadaşlar. 2 mermi. Abi. Oğlum siz ne ara ağaca indiniz? Oraya atacağım havanı. Drop'ta değilmiş ki. Drop'taydı en son. Şuraya havan. Evet. Bir tane buraya. Tam dibine doğru. Oy, bir uçtu. Hadi abi, hadi abi, bu da uçsun. Sen kimsin? Sen kimsin? Mermi bitti. Düş, hayır. Aha. O düştü. Vallahi düştü. Silah lazım. Çabuk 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 çabuk. Ver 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 ver. Çabuk bir silah lazım.
اديني ام على الموميا.
Aynen aynen. Olur olur. Tamam. MG de olur. O baygın da kaldıracaklar değil mi? Abi 1v4 sona kaldık ama birini çektim. No problem. Kardeşim bir dakika ya. Bu havanla 2 kill alırsam abi çok güzel olur. Evet, tam arkaya doğru. Çok iyi havan. Şunu da kısalım. Aha, ikisi de gitti. Vallahi ikisi de gitti. Son bir. Nerede bu adam? O da orada bir yerde. Ağaçta değildir. Havan yerde yoksa. Şunu çekeyim. Aa, arkada. Güzel yedi. Abi gireceğim dibine. Bundan farklı bir kişi daha var ama o nerede bilmiyorum. Bir mermi değişelim. Yaklaşacağım biraz. Çok güzel. Şuradan bir bomba, hatta var ya 5 bomba abi. 5 bombam var. Hangisine patlarsan. İlkinde gitmedi. Direkt böyle halledelim. Canı yoktu zaten. Son bir kişi. Arkadaşlar modun kill rekoru geliyor. Bak şu an geçen gün zaten 38 kill almıştık. Bugün son bir. Bunu da vurursak modun, yani bu modun kill rekoru. Kendi rekorum. Nerede acaba? Şu evlerde pusuyor olabilir. O yüzden oraya yapma. Yapma.
Victory belongs to us.
Yapma. Nerede öldün? Hayır ya. Egale ettik. Hayır.
Ah be. Arkadaşlar olsun. Olsun, bence bir beğeniyi bir helali hak ettik. Bu videoya 10.000 beğeni gelir mi acaba? Şöyle düşüneyim. Arkadaşlar 38 kill 6000 hasar var. Bir yere ayrılmayın, size bir şey danışacağım çünkü arkadaşlar. Şöyle hasara bir killimize falan bakalım. Bir yere ayrılmayın o yüzden. 6000 hasar, tam 60 kişilik hasarımız var. Ana silahımız da AK olmuş, 38 kill. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenileri, paylaşımları, yorumları unutmayın. Şimdi danışacağım şeye geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir setimiz geldi oyuna. Sizce bu seti alalım mı? Çünkü ben çok beğendim. Eğer sizin de hoşunuza giderse yorumlarda yazarsanız direkt bu seti alabiliriz. Şöyle bir seti size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir emojisi var. Oy oy oy. Emoji. Oy. Emoji farklı bak, diğer setlere göre bayağı bir farklı bir emoji. Şimdi şöyle şuralarda bir şeyler var mı bakalım. Bak bir silah duruş özelliği var setin. Şöyle bir şey. Nihai set zaten arkadaşlar. Buradan şuna bakalım. Şöyle bir kayboluyor, mayboluyor, uçuyor. Oy oy oy. Bu aynı şey. Şu nedir? Ha, bu emoji zaten. Bunlar aynı değil mi ya? Aynı bunlar. Şöyle bir skarı var yanında arkadaşlar. Skarı bu arada çok güzel. Baksanıza. Bak abi bak. Şuradan efekt artık bu zaten biliyorsunuz. Her silahta var neredeyse. Efekti böyle. Görünüşü böyle. Vurma efekti şöyle. Ve arkadaşlar kutusu böyle. Yanında da şöyle bir arkadaşlar uçaktan atlarken böyle bir ejderha mı desem artık ne desem bilemedim yani. Şuraya bakar mısın? Abi inişi efsane bir şeye benziyor. Çantası güzel. Bak çantası şöyle ortada dönen bir şey var. İki seviyede bu bayağı küçülüyor. Bir seviyede de böyle tamamen kapalı. Yani çanta seviyesi yükseldikçe burası da böyle yükseliyor. Buradan arkadaşlar emojimize de bakalım. Çiçek mi lan bu? Bu materyal. Bunlar da işte kartları falan filan. Geri dönen öğelerde de arkadaşlar şöyle şeyler var. Buraya da Bu da kurt modundaki set arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi tekrardan sormak gerekirse arkadaşlar, sizce bu seti alalım mı? Ne diyorsunuz? Benim hoşuma gitti. Siz de tamam diyorsanız bu seti alabiliriz. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bugün 29 Ekim. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bunu da bir önceki videoda söylemedim. Çünkü arkadaşlar o video 1-2 gün önce çekilmişti. Hani merak edenler falan varsa onu da söylemiş olayım. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzleyen, beğenen, paylaşan, yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrardan yarın yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.